Buyurun.
Aa, lütfen Denizciğim, alırım ben. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Adnanları görebilecek miyim acaba gitmeden?
Aa, nereye gidiyorsunuz? Ben de yemekten sonra sahilde yürürüz diyordum.
Kısa bir yürüyüş yapabiliriz. Ama öğleye kalmadan gitmem lazım. Akşam İtalya'dan dostlarım geliyor. Birkaç gün bende kalacaklar.
Aa, ne güzel.
Hmm, çok severim. Çok neşeli gruptur. Müzisyenler var, oyuncular var.
Aa, harika.
Hem de nasıl? Onun için çiftlikte ayarlama yapmam lazım. Kalabalık geliyorlar.
Çok keyifli olur mutlaka.
Keşke siz de birkaç günlüğüne kaçıp geliverseniz. Size de değişiklik olurdu. Hem yakışıklı bir çelist bey de var aralarında.
Ay ne tatlısınız ama mümkün değil.
Neler kaynatıyorsunuz?
Ah, kalktınız mı nihayet?
Günaydın.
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 Günaydın. Hmm.
Gayet iyiyim Matmazel, hiç bakmayın.
Konuşmadan anlaşıyorsunuz bakıyorum.
Deniz olayı tamamen bitmiştir, onu söylüyorum.
Hmm.
Sevindim.
Neden ayrıldınız? Ne yaptı ki?
Boş ver, adını duymak istemiyorum.
Ama buna hiç şansın yok.
Aa, evet ya.
Günaydın.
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 Dün gecenin dedikodularını kaçırdın mı yoksa?
Daha dün geceye gelemedik. Ablamın özel hayatını masaya yatırmıştık.
Aa, o mesele.
Aa, hangi mesele? Ben niye bilmiyorum?
Mesele falan yok. Babamlar kalkmadı mı daha?
Bihter'le yürüyüşe çıktılar. Kahvaltıya yetişiriz dediler ama...